haritası çıkarmak kolay bir şey midir yoksa zaman alan bir şey midir? Ee, aslında oldukça zaman alan bir şey. Eğer özenerek çalışacaksanız ben bir danışanım için yaklaşık 6-7 saat hazırlanıyorum. Hani böyle biraz kahve ile karıştırılıyor ya astroloji. Evet. Böyle 5 dakikada bakılıyor gibi öyle, öyle değil çünkü. aslında. Değil evet. E çünkü astroloji aslında hani hazır program var ama geri kalan şeyler sizin yorumunuza bağlı. E, topu topu 10 tane gezegenle biz kişinin bütün hayat temalarını yorumlamaya çalışıyoruz. O yüzden çok dikkatli özenli çalışılması gereken bir şey. Hep şunu merak ediyorum. Şimdi belli olan bir tarih ve doğum saati var. Yani Hı -hı. bu değişmeyecek bir şey. Evet. Şimdi bunu X bir kişi gördüğü şey aynı, Y bir kişinin de gördüğü şey aynı ama şimdi ikisi farklı farklı yorumluyor. yorumluyor. Evet, yoruma dayalı. işte. orada birazcık tecrübe işin içine giriyor. Dediğim gibi konular mesela Venüs sizin hem ilişkilerdeki durumunuzu gösteriyor ama aynı zamanda parayı da gösteriyor haritanızda gibi. Yani her taraftan çift yönlü bakıp kişiyle de konuşarak onları çek etmek lazım. Ben ilk önce çalışıyorum sonra arada bazı sorular soruyorum. İşte e, kariyerini, kendini, şansını mı görüyor, nasıl görüyor, annesiyle ilişkisi, babasıyla ilişkisi. Ondan sonra tekrardan toparlıyorum. Bu parmak izi gibi bir şey herhalde. Ya. Evet. Yani kişiye ait özel kişiye bir şey. Kişiye özel. Evet. Ve siz de aslında gıda mühendisiniz. Bir baktım evet. böyle işletme <laughs> okumuşsunuz. Bu astrolojiye evet. ilginiz var. Detaylı da araştırıyorsunuz. Evet. Tam olarak nasıl çıkartabiliriz? Biz ben de mesela akrep burcu olarak biliyorum ama saatimde biraz şey var. Yani yükselenimle ne değildir. Evet. Buradaki kriter ne? Neye göre bir tam olarak Burcun, Akrep, yükselinin şu ya da şu diyebileceksiniz? Yani, yani. doğum haritası dediğimiz şey aslında evet. bizim nefes aldığımız anda gökyüzündeki gezegenlerin konumu ve konumu. olduğumuz lokasyonda ama. Hmm, lokasyon yani lokasyon da, da çok önemli. Doğduğun yani, yer. Evet aynı anda işte İstanbul'da doğan biriyle Fransa'da doğan birisinin haritası aynı değil, değil. tabii ki. Evet. Daha sonra da bu yıllık öngörüm dediğimiz şeyler de yine bu sefer yaşadığınız yere göre bakılıyor. O da önemli. Mesela burada İstanbul'da doğdunuz bildiğiniz ama Amerika'ya taşındınız. O zaman ondan sonraki sizin haritalarınızı Amerika'ya göre bakmak Sezarian gerekiyor. normal doğum çeşitleri hastanede olmaz. Onlar öyle önemli değil değil mi? Onlar Fikir önemli olarak. değil ama sezeryanlarda tabii çok saat seçiliyor şu anda. Hmm. Aslında o bebeğin kaderi annesinin astrolojiyle ilgilenip yükseleni aslan olsun diye gelenler de var. Hmm. Onlar ikisi birbirinin içinde. Peki doğum öyle saatini bilmiyorum. bilmiyoruz. Hadi bakalım. Doğum haritasını nasıl i̇şte o çok sıkıntılı biraz. Çünkü doğum saati çok önemli gerçekten. 4 dakikada bir burç değişebiliyor. Bizim şimdi mesela 2000'lerden sonra doğan çocuklar tabii şanslı hepsinin doğum sertifikaları var benim oğlumun da öyle onların haritalarına bakmak kolay ama daha eski jenerasyonda genelde ezan saati olarak geliyorlar bana veya şu anda bir danışanınkinde çalışıyorum akşam haberleri demiş ona da annesi hmm. İşte 7 civarını arıyoruz eğer sizin belli bir aralığınız varsa ezan saati belli bir aralık yani yıllara göre 2 saatlik 3 saatlik bir aralık. Orada e, hayatındaki önemli olaylardan bunlar da işte evlenme, boşanma, vefatlar, ameliyatlar olabilir geriye doğru giderek doğum saatini hesaplayabiliyoruz. Rektifikasyon evet, deniyor buna da. Evet ben bir Kasım ayında sabaha doğru sabah ezanıyla birlikte Karataş'ta işte ikinci katta doğmuşum. Sizinkini 3, bulabiliriz. 3.10'da 73 bulunabilir. Bulunabilir yani, böyle tabii, Konuşuruz tabii. o zaman. Peki bulduk evet. haritamızı çıkardık. Bu evet. bize ne gibi kapılar açıyor? Yani hayatımıza ne gibi kolaylıklar sağlıyor? Şimdi ben ilk önce kendim için astrolojiye başladım. Evet. Çünkü bana hakikaten ciddi bir kılavuz oldu. Kendinizi bir kere iyi tanımanızı sağlıyor. Aslında bence herkesin en azından bir kere harita böyle adam akıllı yorumlatması gerektiğini düşünüyorum. Daha sonra da belli dönemlerde öngörüm dediğimiz mesela aslında astrolojik yeni yıl, iki doğum günümüz arası. Bu da önemli hmm. bir bilgi. Çünkü genelde yıl başında geliyorlar. 2021'de beni ne bekliyor diye. Ama sizin doğumunuz Ağustos'taysa 2021 değil, Ağustos 2020'de zaten başlamış oluyor haritanız Kesinlikle. çoktan. E, o yıl sizin hayatınızda öne çıkacak temalar nedir? Sağlık mı öne çıkacak? İşte erkek danışanlar genelde iş soruyorlar. Yatırım yapabilir miyim bu yıl gibi. E çocuk haritalarında da işte çocukların kapasitesi, natal kapasitesi tabii onu gerçekleştirip gerçekleştirememesi de olduğu ortama bağlı. Yani içinde olduğu aileye de bağlı. burada bir örnek vermek istiyorum. Mesela benim haritamın aynısı bir İspanyol şarkıcı da var. Ben de İTÜ'de okurken yarı zamanlı konservatuvara gidiyordum ama Değil sonra güzel. ailem bana dedi ki onu bırak. Harika. Ben bıraktım. Aslında benim haritamın bir şarkıcı vaadi vardı bana hmm. ama ben kendi Aa. seçimlerimle onu gerçekleştiremedim. Onun gibi yani hmm. mesela diyorum ki çocuğunuz herkes her istediği mesleği olabilir hmm. ama doktor olursa mutlu olur mu? Hmm. Ee, yani çalışarak... Ama bu haritanız değil ki siz kendi içinizden gelecek şeyle ama o da onu etk etkiliyor. Ama mu? etkiliyor. Oradan bir sinyaller veriyor. Bir de lokasyon astroloji dediğimiz bir şey de var. Dünyanın neresinde mesela daha mutlu olursunuz? ...kendinizi hangi oh. ülkeye daha ait hissedersiniz? Karayip'lerde mutlu olurum evet, ben. Evet. De öyle de değil ama işte, de. öyle düşünün, öyle geliyor <laughs> da daha de çok da e, yurt dışında okumak isteyen evet. gençler için evet. Avrupa'da ülke seçiyorlar. Hani öğrettim hmm. dediğimiz Merkür çizgileri evet. nereden geçiyorsa o ülkeleri tavsiye ediyorum o zaman okul için. Ya bir de ay burcu var. Hani evet. Biz tabii Çok güneş ve işte, ay, ay, olacak. Bunu duymuştum <laughs> ama bir de sizden dinelim. Ay burcu nedir? Kişiye göre değişebiliyor mu kişilere göre? Ee, ay iki buçuk günde bir e, burç değiştiriyor. İşte Hı. bir ayda da toplam 12 burcu dolaşmış oluyor. Doğduğunuz gün hangi burçtaysa sizin ay burcunuz o. Hı. Ama ay burcu gerçekten bizim duygusal motivasyonlarımızı anlatıyor. Ee, çocukluk çağında annemize bakış açımızı anlatıyor. Benim oğlumla ilişkimde çok faydası oldu. Ben kendim işte belki dört dört bir anne zannediyorum ama o beni nasıl görüyor? Evet. Belki sosyal yönden eksik görüyor, belki başka yönlerden eksik görüyor. O tavsiyelerde de çok işe yarıyor. Bir de ilişkilerde diyelim siz Koçsunuz. Evet. Boğa ile hiç anlaşamıyorum diyorsunuz. Evet. Koç'la Boğa normalde güneşleri anlaşamaz ama anlaştığınız çok iyi bir Boğa çıkıyor. Belki onun ayı Koç, bilmiyorsunuz. Hmm. Yani o zaman güneş ay uyumu olmuş oluyor aranızda. O zaman iyi anlaşıyorsunuz gibi. Hmm. Ay burcu önemli. Bir de e, şunu da eklemek istiyorum. E, mesela ofisinizde diyelim 10 gündür toplamak istediğiniz işleriniz var bir türlü canınız yapmak istemiyor. Eğer o gün içinizden böyle bir istek geliyorsa baksak muhtemelen ay başaktadır o gün. Öyle de etkiliyor. Evet. Ya da işte rejimi bozduğumuz başakta oldukça. E, ay başakta olduğu günlerde evde, ofiste böyle çok iş yapma, toplama tertip düzen moduna giriyoruz duygusal olarak. Ya da rejimi bozduğumuz günler genelde e, ayın boğada olduğu günler oluyor. Yani bilim, siz de, mesela astroloji hakkında bir sürü yorumlar var. Siz daha Hı -hı. bilimsel yaklaşıyorsunuz. Bu işin bilimi de çok önemli. Yani yorumlarla ilgili. Peki bundan sonra gökyüzüne baktığımızda değişimler oluyor. Ne getirecek bu gökyüzündeki değişimler? E, sizden ben dinlemek evet, retro isterim. Mu? Evet, şimdi 30 Mayıs'tan itibaren 23 Haziran tarihine kadar Merkür Retrosu var. Merkür en popüler retro. Zaten bir yıl içinde 3 kere oluyor minimum. E, retro'da yeni bir şeylere başlamamak gerekiyor genel olarak ama çok fazla olduğu için de tabii ki bütün hayatımızı durduramayız. En azından retroları da şöyle değerlendirebiliriz olumlu zamanlar olarak eksik kalan işlerimizi bitirmek. Aslında biraz pasif kalmak lazım yani önemli olan yeni bir şeye başlamamak bir imza atmamak imza konusu önemli mümkünse Aa. tabii ki. Hmm. Bir de elektroniklerde çok sıkıntı çıkıyor telefon güncellemede bile bozulabilir. Aa. E, retrolardan önce onları bitirmek Kaç gerekiyor. Kaç gün bekleyeceğiz retroyu? 23 Hazirana kadar bayağı da uzun. Hmm. O öyle yeni bir şey, mümkünse seyahat, seyahatlerde de işte valiz kaybolur, uçak geç kalır, Yapmayı. öyle öyle şeyler ne oluyor yapacağız? genelde. Ne yapacağız, ee, ne yapacağız bir 23'ün Önceden başlattığınız şeylere devam edebilirsiniz. Ha, e, tamam. Diyelim ev tutacaksınız, ha, öyle kira şey. kontratı imzalamayın gibi. Hadi yeni fikir Bekletin. olarak gelmesin ha, yeni o zaman. Çok, evet. Peki bu süreçte hangi burçlara siz daha şanslı görüyorsunuz? Bunlar yani aslında e, Merkür Retro'su haritaya özel olarak çalışıyor. Şimdi evet. ikizlerde olacak retro. tabii ikizler, güneş ikizler, ay ikizler onlar çok etkilenecekler. Yücelen ikizler. Evet. E, ama ilaki olumsuz etkilenecekler demek istemiyorum kesinlikle. Evet. E, bir de şu anda Jüpiter balıkta olduğu için e, su burçlarının hepsi şanslı. Balıklar, e, yengeçler ve akrepler. Akrep su grubu oluyor. Yani. Evet akrep su grubu. Siz akrepsiniz akrepsi evet. galiba değil mi? Akreplerden çok fazla doktor oluyor mesela. Evet, ben, Sular daha şifacı burçlar çünkü. Ben de sanata çok eğilimliyim. Ben kendimi davul çalarken buldum. İşte venüsünüze bakmak çırıyor. lazım. Venüsünüz belki aldım, Aslan'dadır, güzel bir yerdedir. Tabuka çalmaya başlamıştım. <laughs> Venüsünüz evet. de güzel bir yerde olabilir, ona bağlı. Şu Peki dikkat var. etmesi gereken burçlar var mı? Ee, öyle kötü bir enerji vermek istemiyorum ama havalar birazcık tabii ikizlerde olacağı için retro. İster terazi, mi? ikizler, terazi, kovalar ya da oralarda gezegenleri olanlar biraz daha retrodan fazla etkilenebilir. İşte e-posta atarken veya banka transferi yaparken öyle elektronik ortamdaki transferlerde iki kere kontrol etmek lazım en azından. Takılabilir. Evet, takılabilir. Ama bunu olumluya da çevirebiliyor muyuz yani illa hani değil mi? İlla kötü olması öyle gerekmiyor. Yok. Hayır hayır. Ya yani öğrenci diyelim ki doktor öğrencisi tezini yazacak, uzun zamandır yapamıyor. O retro boyunca 10 günde bir anda yazıp hepsini bitirebilir ya da doğduğu anda kendi Merkür retro olanlara da Merkür retrosu çok yarıyor bu sefer. Ticaret yapıyorsa çok para kazanıyor o 20 gün boyunca. Peki, gibi. Şunu da merak ben arkadaşım bir burcumuz var, bir Hı -hı. yükselenimiz Hı -hı. Var, var, bir de ay, ay burcumuz, burcumuz var. var. Şimdi bize yükselen ne işimize yarayacak hem yükselen. Şimdi kendi burcumuzu dinliyoruz hep. Şimdi yükselenle evet. ay, ayın ne yapacağız? Aslında bursa? yorumların hepsi o pek söylenmiyor. Yükselene göre yapılıyor. Hmm. Yani yıllık yorumlar, aylık yorumlar ya da işte bu ay dolunay var, bu ay tutulma var. Onların hepsi yükselene göre yapılan yorumlar. Tabii ki Güneş burcumuz hani ana burcumuz çok önemli bizim. O bizim hmm. kişiliğimizi, kimliğimizi, kariyerimizi, işte babamızla olan ilişkimizi çocukken 30 yaş öncesi onları anlatıyor. Yükselen bizim dış dünyaya gösterdiğimiz kimliğimiz aslında biraz maske gibi. Ay burcu da duygusal motivasyonlarımızı anlatıyor. Yani sizin çocuğunuzun ayı yengeçse mesela onu böyle yarıştırarak bak o senden yüksek not aldı gibi zorlayamazsınız. Daha çok içine kapanır. Onu daha çok ve takdir ederek yumuşak yumuşak çok ama doğru. Ay koçsa mesela hırslandırabilirsiniz onu. Hı. Sen daha hızlı koşmalısın gibi. Çocuklarda özellikle Kızım çok kullanıyorum.